Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün C S G O rekabetçinin ilk bölümündeyiz.
Hello guys, I go long.
Ee, yanımda Arda var. Hello team. Arda, konuşacak mısın yavrum?
Selamünaleyküm.
Oh my god.
Arda'nın da kanalı var, dört yüz aboneli. Büyük bir kanalcığım benim o. <laughs> Allah Allah. Neyse.
Bu arada arkadaşlar hani Emre öldüğü zaman beni izlerse Emre biraz kötü oynuyorum ben.
B وقيلة B ولا short.
لا لا اه
Ee, backban yedim. Tamamen haksız yere.
Long, long, long.
O yüzden de hani biraz kötü oynuyorum. Kusura bakmayın.
Long, long, long. Come on.
Bir haftadır neredeyse oynamıyordu.
Aynen.
أروح مسكين شورت، أروح أروح.
Oğlum adamlar Japonca konuşuyor yalnız.
All long. All long, five long.
Oğlum bizim adamlar Japon. Allah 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 diyor adam.
Japon değil abi. La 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 yapıyor.
Vallahi bak Japon sanırım.
Abi kaç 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 vurdum ben bunları, oynayamadım herhalde bu el ya.
خش دي.
Moral bozuldu. Arda long.
Bıçaklayamadım.
Blue noob.
Fıcık fıcık mu?
Bana mı dedin?
<laughs> Bana mı dedim küçük gülüm.
ربحنا مع روسي.
Aha.
Ha vurdum.
جيش.
Taşıyacak taşıyacak, inanıyorum. Aa.
Oha oyuncu.
زهر.
Taşıyor hakikaten ha.
Vallahi oyuncu çıktı.
Oyuncu vur onu oyuncu. O çok kolaydı.
Two ace, two ace.
Oyuncu o kolaydı oyuncu.
جي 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 جي. يا ودي ديك blue حمار ربح شرا ديقل.
Blue dedi biri.
Arda gel, force yapıp longa gidelim.
جيت سترونج نرمي كاع.
Bir el demekten zarar çıkmaz. Gel gel.
Force almaya bile neredeyse param yok ya.
Haydi. <laughs> Muted all.
آه الربع نطحنا شنو
Long dedim ya. İyi, iyi ki long dedim.
Ya beni blokladı lan, vuracaktım. Why you muted me?
Why you muted me? I think I am best.
I think I am best player. Flashladım.
Bekle sarıyı. Sarıyı bekle. Sarının ağzına sıçılırsa girmiyoruz.
Sarı ölmedi.
Sarı ölmediyse girin. Sen gir.
doksan dokuz.
Real? No.
Ay o bana vurmuş. Ben dokunduramadım bile.
Ben şu A K'yı alayım. Ace mi atacağız? Ah ah aim aim. Ah. Ben girmem abi buradan. One guy low H P short.
Do it, go, you can do it. One side, one side, one side.
Karşı takımda takım var o yüzden.
Büyük ihtimalle. Ya neyse, çok da şey değil falan. Ben şöyle pite gireyim. Aha ölüyordum valla.
Save, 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 save.
Hin. Oturdum. <laughs>
Ölürsen anırırım.
Aa.
Ah!
Geliyor geliyor.
<laughs>
شتا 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 شتا.
Koşa koşa geliyor böyle.
Sadece silah bundan.
Arda al.
Drop me, drop me.
Aha A K mi?
Ha.
Adam, teşekkürler.
ودي أنا.
Oyuncu olduğumu biliyorum.
Aa, param kalmadı. Neyse. Biz ben de teçhizat çekelim.
Daha benim o Crosshair var ya şu an oyunun kro- <laughs> normal Crosshair'ı. Ve benim elime bıçak aldığım zaman neden Crosshair gözükmüyor?
Zevk sahne.
Belki yeni güncelleme mi bu yok bana mı özel?
Yok sadece sana. Sana özel.
Vallahi bak Crosshair'im gözükmüyor lan.
Too low, too low, too low long.
Zorlaştırmıyor ki.
Anı satayım.
Nice.
Bomb down. Long.
Ekranın ortasında balgam kalmış abi.
Aha!
One long.
What the fuck?
Long'da vurdu.
One short. One short.
One long short. He is low H P. Yeah, is.
Bak
Two short blue.
Baklava.
eğer vuramazsam kanalda beş yüz bin liralık çekiliş yapacağım.
Rush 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 rush.
Aa pingim var.
Sana değil, sana değil.
Nice bomb down
İki tanesi de rampte, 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 ikisi de rampte gir. Diğeri de aynı yerde. Kaç?
Pingim var, pingim, pingim.
Tamam bekle bekle bekle.
I, I can't
Bekle.
I can't move.
move.
Bekle. Helal be.
Nice.
Canımsın.
أخيرا بالسيف.
I am oyuncu, don't worry.
I am oyuncu, don't worry.
<laughs> I am oyuncu, don't worry my friends.
الزهر.
Şimdi ben yine aynı taktiği yapıyorum. P doksan long.
You are what?
Uh, he is gamer.
Lan acaba ölseydim nasıl bir rage?
Uh,
Okay.
Uh, boost me, boost me, boost me short please.
We are we are all gamers.
yeah, we know that. Guys, let's win this game.
بني فرانسيس لا لا.
We have bad ping, man. Blue.
Uh, I know, I know.
I know, I know. Where are you from?
Where are you from?
From Algeria.
Algerian.
Algeria. Algeryalı birinden daha yüksek ping almak da biraz koyuyor.
Kill him.
Bu Dava Monster var ya.
Uh, too long, too long.
Oğlum bu bizimle aynı evde mi oluyor lan? Biz bunu nasıl aynı ping alıyoruz?
You are from Turkish? Turkey, sorry.
Yes.
Yes, yes, Turkey.
Yeah, yeah, Turkey. Uh, one long A W P. He's going
Yeah.
Are you Muslim? Are you are you Muslim?
T-base.
Are you Muslim?
Yes, yes.
Yeah, my friend.
Yes, yes.
Yeah, me too.
Nice.
Ya K'ye basacağım diye ölmek de ayrı bir koyuyor açıkçası. One upper mid going to lower.
One upper mid going to lower.
Lower'a gidiyor dediğin diye mi bakıyorlar
Ya.
Uh, lower.
beni?
Kardeş tunnel tunnel diye bağırayım mı ya?
Good job.
Ha?
Peki
Take off.
Take off, take off.
yapacağım.
Please take me.
Please take me. I please give me, give me.
I believe give me, give me.
No! Olamaz. Arda'ya
I,
I, I, I
vermeyin onu.
I am brother of K N S.
am proud of K N S.
Please give me.
Please give me.
No. Yazık. Okay.
Dava.
Dava.
Dava Türk. Vallahi Türk.
Dava.
Kardeş at işte ya.
Kardeş at işte ya.
Niye at?
Turşusunu kur, turşusunu.
Turşusunu.
<laughs> Ben çok diyor. Siz istersiniz. Bundan sonra bunlar şu long gidiyorsa ben
Yemedik.
Yemedik.
A K almam
Ah, buradalar buradalar. Mermi geliyor. Biraz sıkmayın.
gerekiyor.
Anlaşma yapabiliriz.
Aha, ağzına vurdum bir tanesini. Ha, bir A K alabilsem şu yerden güzel olacak.
Ah, çok kötü siktiler.
Beynine vurdular mı orada?
One low H P.
Ee, good job.
Ha, neden?
Oh no, nice.
G G. ادي A W P فيها هاوس عليها. ادي ادي
Ne?
Pingimi düzelttim ben.
Ne, niye? Ha, anladım.
Söyleyemem.
Anladım.
Ha?
Ben anladım. Ben anladım.
Ne?
شك حاب.
Arda biliyorsun. Şu her zamanki.
Proxy mi?
Ha.
Yok lan, değil, daha kötü.
D N S?
Aa, daha kötü.
Porno mu açtın?
Hayır lan. <laughs> O kadar.
<laughs> bin seksen p H D mi izliyorsun Arda?
Aa, oh. Sıyırtılan mermi neyse.
O deyince korktum. <laughs> Yapma öyle şeyler.
Videodan sonra söyleyeyim. İzleyiciler merak etsin daha.
Piçlik değil mi?
<laughs>
Top mid.
Pişlik yapacağım.
Wow, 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 wow.
Ananı
Upper'da mı?
dört yıldır ya eko yapıyorum. Neden beni vuruyorsun ya?
A W P miydin sen?
Tunnel,
Tunnel ya, tunnel.
Please.
Please.
When you killed him, give my M V P.
When you killed him, give my M V P.
Aa bak orada öldüm, bokum çıkmış.
Oh my god.
Oh!
Please give me, give my M V P.
Give me, give my
Yetişemeyiz ki.
Davada.
You can't get it.
Dava.
Dava.
G G
Dava please, thank you.
Dava, please, thank you, I love you so much.
I love you so
Aa var ya, yapıyorum senin şu an. Sistem hadi ya. Sistem hadi ya. Thanks.
خلاص خلاص شفناه.
<laughs> Her şeyi söyledin ya, tamam yeter Arda, anladılar onlar da. Allah Allah, şuna bak. Thank you so much. Ha Prince diyormuş lan, sen demiyor musun? Prince kim? Aa B'ye giriyorlar.
One B, one B, one B.
Ananı sikeyim, o one B de beni kesti.
Abi
One değil.
Mor mu?
Another one, it's B, it's B, go B.
It's B.
Bomb B.
Tamam hocam. Aa vallahi vuramadım. Efsaneyim.
Bir tanesine vurdum. Save my M V P. Save my M V P. Götünde al onu.
<laughs> Götünde al onu.
I am son of a K N S.
Son of, son of diyecektin sandım, korktum canım.
Short, please, Please boost me short, okay?
Boost me, boost me, boost me short, boost me short.
Ne alsam ki?
Ben عندي هنا غير وين انا وياك.
I am, I am, I am, I,
Okay, I am boosting
I, one minute, my uh, telephone is calling.
one minute, uh, Ben, one minute.
One minute, o zaman. Kim rushladı abi?
Too short, too short, too short.
Too short.
Too short.
Canım yılları.
Good job, my friend.
Aha.
Geldim.
Behind you, behind you.
Oğlum <laughs> o sen miydin?
Evet koru beni lütfen koru. Bir tane adam var.
Altıma sıçıyordum ya.
Last spawn, last spawn.
üç canım var. Aha geldi. Arda. Arda o taraftan A W P ile kalıyor. A W P. Helalsin.
Save, save up, nice up.
Renkli abi.
Ha ben onu ilk başta vuramamam çok komikti ya. Görmen lazımdı. Birazdan göreceksin büyük ihtimalle. Belki.
<laughs> Zebilde.
<laughs> Ne alayım şimdi? Four. Şöyle üç.
نطلعوا لك ام جي ياسين look
Adamın renkli A W P'si güzel renk.
Hakikaten renkli renkli tatlı tatlı bir A W P'si varmış ha.
طلعوا لي سكينة.
Look at this.
Sevdim.
Akapıçı papiça papa.
Bu arada arkadaşlar özür dilerim. İlk oyunum olduğu için aim'im çok kötü. Arda'nın aim'i güzel, fena değil ha.
طلعوا لي طلعوا لي ام جي نعطيك شيستين.
Orada yanlışlıkla da olsa headshot atsan da.
ايوه
طلع لي بالزيرو.
Headshot mı attı?
معليش
Orada değil, önce önceki oyunda.
و rank نوفمبري.
Şey ilk round başlarken bizim aldığımız ilk round.
معليش. وفي اوالات
معليش
Adam gördüm bir tane T-spawn'da da göremeden gitti.
تاع القحاب.
معليش. ثانيك هكا كي
I'm gonna fuck you. I want to fuck you. <laughs> Ben ne diyorum?
Ya öyle çıkılır mı ya?
Nigga you gay?
Öyle çıkılır mı ya?
Ya her round beni öldürmek için farklı farklı fantaziler deniyorsun zaten.
مرة
Yapma artık, Allah Allah.
Yok lan, sarılıya sıkacakmışım.
Oh, T two T spawn two.
C T dedi yalnız.
Okay, I'm coming. C T spam'dı. Evet. Arda indir onları, A W P'sin gülüm.
Göremiyorum ki, adam göremeden bitti ya. Bir tanesini görür gibi oldum, o da değilmiş.
دوك يجيني ستيم قال لك يا
Bir tane mermi sıktım, o da flash yediğim için öyle rastgele sıktım.
Bu S G beş yüz elli için iyi. S G beş yüz konuşamıyorum.
يا جبت اب ثري اب.
Şu silahı neden yere attı ha? Bunu dedim. Sonunda diyebildim.
Onu sıkacağım ben ona. Şu an jitter atıyorum.
İki, kaç A W P'yiz abi biz? beş yüz milyar milyar iki yüz.
Neyse telif yeme şimdi, acıdım acıdım. B B B B B B B B B B.
Aldınız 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 aldınız. Alamamışsınız. I'm coming nigga. One short.
Oh, çıldırıyorum, çıldırıyorum.
One short.
Pardon beyler, pardon.
أوكي
Ah vallahi mermi değiştirirken geldi otuz can.
İlla acemi atayım diyeceğim de acı.
Last one uh, ramp nice. Oh, iyi headshot.
Ya adam vuruyor.
Gece yarısı fırtınası mı aldın diyeceğim.
Heh.
Diyemiyorum. Aha A W P geldi. Gökten A W P yağıyor.
Ya biraz parayı yatırdım gece yarısı.
تدي اب وسيم تدي اب عندي
Nasıl?
Yağmur inkti A W P değil mi adamlara?
الله.
Ha?
Yağmur inkti A W P.
Abi
<laughs>
Piçlik yaptım.
آه قطعني market.
Sorry, Sorry for the piçlik.
Ha ben buradan alamam ki o adamı ya.
Baba oyuncu beyler.
Ha ben buradan alamıyorum ki onu.
Ya Ace.
Böyle daha rahat alıyorum. Ace diyor Ace.
Çaldı biri.
Acaba kim?
One short.
Ananı satayım.
بدأت info retard too short too short. One short.
C T atladı.
Çal çal.
Oh شو شو
Sen de çal.
Çal diyor, A W P ile vurdu lan pezevenk.
Birinizi görürsem öldüreceğim de göremiyorum.
Sonra öldür. C T tarafında daha rahat öldürürsün. Biliyor musun?
Neyse.
Ace atacağım diyor, bir kişi öldürebildi.
Üç kişi öldürdüm.
Ben de bir kişi öldürdüm.
Bir kişi de diğer adam öldürdü.
<laughs> I'm coming home. Long bendedir. Abi aim'im çok kötü ya. Abi hakikaten gördüm adamı. Tutacağını hiç düşünmüyordum ama neyse.
يا رب كلهم فلاش. One long two.
Aa vuramadım.
Ve info vermediğin için sa...
Nice. Bomb down, bomb down, bomb down, long.
Lun.
Info vermeye gerek kalmadı ki, hepsi burada yatıyor böyle tatlı tatlı. Short bende o zaman abi, ben kalkayım.
One B.
No rush, bomb down.
No rush, don't down. Dur, elim soğudu. Tamam rahat.
Mid, mid, orange.
Playtime, playtime, playtime.
Abi hadi ya gelsiniz, çık çıksanız abi.
Oyun başında söylesene.
Söyleyeyim güzel kardeşim. Diğeri nerede? Short'tan gelirse fena söylerim. Of, Arda başladı. Bu arada dining. Dude, you steal my ace. But no problem.
رانا وين مر بعضها هاي الرب.
Yes, yes, I think, I think so.
Bilmiyorum bak. Ya adam ace'imi çaldı ya. dört kill aldım ya.
Sen de benim çaldın.
Doğru, sustum şimdi. Ama aim...
Bir Ace'in lafını yapacaksak.
لازم ندير score شباب يطلع ال rank.
Neredesin lan? Sıkacağım, göremiyorum ya.
One T spawn.
One long, one long two, one long two.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya.
Nice, you are pro A W P.
You pro out man.
لا يلعب A W P هذايا orange. C T, check C T. ايه C T صاحبك صاحبك صاحبك.
You pro out dedi bana ya. Ben A W P'ci miyim? Gerizekalı kardeşim ya. Ne var?
B B B B.
X P yine yine.
جابوكم three A W P.
Böyle hayatım boyunca girememişimdir ki ya. Hiçbir giremedim ki hayatım boyunca B'ye. Basan pull. Good job.
Nice.
Good job guys.
G G.
Arda başlamak üzere. Ardacığım başladı.
Good job. Helal, helal olsun. Ee, Dava, can you, can you repeat after me?
Vallahi
Dava. Dava. Please, please.
Please, please.
I want to teach you Turkish.
I want to teach you Turkish.
Teach it Turkish. Dur senin şeyini keseyim.
Uh, who
Uh, who
يهضروا كيما
wants to who
wants to?
الرويسة لا لا.
who want to repeat after me? I want to teach uh, Turkish for the everybody.
Okay.
Repeat after me. Tamam.
Okay okay. Tamam.
It means of okay.
Oy.
What?
Atamadım ya.
قالك
Aa, noob.
الله.
Selamünaleyküm. It means of in Muslim hello.
I know, I know.
No.
I know that.
Assalamu alaikum. It's not hello, man.
سلام.
In Muslim is in Muslims.
Yeah.
It means peace on you.
Just like this.
Ne dedi? Pussy mi dedi o?
Salam.
الرب auto. Mid auto.
Salam, it's mean peace.
Not salam, not salam. Selam. Salam is it şey.
Aha vuramadım valla. Oy. Vallahi vuramadım. Noob gibi oynadım.
Anlam bu ne diyor lan, bu benden daha iyi Türkçe biliyormuş gibi böyle bir de artist yapıyor. O artı o salam pis.
حمير هادو يا يا دادو محمي ما يعرفش شنو عندها.
سما يعلم فيك. لك
Bana Türkçe öğretiyor.
Yalnız bu Arapça.
يا الرب هذا واش راه يعلم فيك.
Arap adam. Yani Türkçe değil. Selamun aleyküm. Türkçe de değil. Söyleyeyim isteyeyim mi?
One mid.
Söyleyeyim de.
Repeat after me. Beni sikin.
يعني سكين.
بيني سكين.
<laughs>
Is it means of sizi çok seviyorum. Ee, I love you.
Yeni otom.
اه اوكي.
You can say your wife to these words and he love you too.
Uh, thanks.
<laughs> Ciddi mi bu?
Zaten sağ olun.
تكتك شانك.
Çok kutudan çıkan item çıktı. Az.
Adam inandı yalnız.
Harbi inan da yazıktır, günahtır Arda ya.
Please again.
Aha.
Beni
Go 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 ace.
Ace?
Go ace.
Beni sikin again.
G G.
Ace. Good job.
G G.
Good off.
ادي دخل طلع لك الرنج دوك الله حرف.
Adam öyle trolledim be.
Harbi. Yazık adamlara lan. Yazık yazık.
Hundred ace.
Ciddi ciddi yazık.
اسكت علينا في نايت ايس في نايت في نايت.
<laughs> Ne güldü. <laughs> Böyle. Gülüşler efsane zaten.
اضرب اضرب تكنا يرحم بابا.
Nereden giriyoruz Arda?
Aa, bilmiyorum ki. Aa, oyuncu baba tabi burada, hemen ona sorun.
يا عمري عنده فلوج
Oyuncu.
Ses açık mı?
Ses açık değil.
Sorun ya.
Aha. Oraya çıkacağını hiç düşünmedim var ya.
اني خلفت لك الصار.
Normalde çıkmazlar öyle bir pozisyonda. En azından ben çıkmazdım. Bir tane troll var karşıda Arda senin gibi.
Yes my friend.
Can I plant please? I I told to Turkish please.
No no sorry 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 sorry.
I told to Turkish.
Ya zorlama zorlama boşver.
خليه يبلانسي انت يا
هاودي باه نطلع ال rank باه نطلع
Öldür
Let, let me knife
دولار.
onu artık lütfen.
him, let me knife him, let
Öl artık, öl
Lütfen öldür.
me knife him, please.
ya.
Tek tek ateş et. Deagle kullan Deagle. Deagle öyle kullanılmaz. Tek tek. Ha?
Tek tek atış dersen bizim adamlar da çalabilir.
No!
باه نطلع ال rank على بال
Hayır, tek tek headshot atacaksın. Bu kadar basit olay yani.
سكور
Attım. Atamamışım.
<laughs> Ne attı be? Ne attı be?
دوك نصدم عليهم.
elli dolar borç versene.
elli dolar.
A K alacağım.
Ay. Kesin verdim zaten.
Oğlum işte çok lazım ya. elli dolara kaçırdım, gittim P doksan aldım.
<laughs> Manyaksın, ne yapayım? Benim suçum ne oradaki? Ay biraz boktan bir flash atmış olabilirim evet. Aha aha. Aha vallahi vuramadım. Aha. Aha. Yedim beynime.
Veya round başlamış, neden söylemiyorsunuz?
Bir tane pit var. Arda long'da silahım düştü, istersen al. Ha varmış.
Ne vardı?
Bir tane pit var. M P yedi lan. Yine böyle bir şey. İyi silah yok. La oğlum bunlar alıyor round'u ha, şaka maka.
Motherfucker.
أطلع.
One mid one mid.
Aldılar ha.
Pingimi kes. I am flying.
Bir de P doksan ile oturarak ateş etmiyor.
I am flying. Kelebekler gibi uçuyorum.
Adamlar Arda.
Sen.
Benimle mid gelir misin?
It, it means of in English. I am flying like butterflies.
Flying like butterfly. Mid gelsene.
Değil mi lan?
Kim Skype arıyorsa onun beynini sikeyim.
Ha?
Kim Skype'tan beni arıyorsa benim onun beynini sikeyim diyor.
Beni aramıyormuş.
ضرب الدبليو
Beni arıyor.
شو ال ping ويطلع؟
سيم ضرب أنا ثاني.
Beni de aramıyor.
Beni arıyor. Govat mısın Arda?
مية وواحد وسبعين. اوه
Adam ağzımıza sıçtı.
شارجي تشوف جيب لنا.
Aa vallahi vurmuyor, vuramıyorum.
Nice يا.
Yok bu daha, bu, bu daha iyi. Aa, abi nerede bu adam?
One long. روح لي روح لي روح لي روح لي في ال long.
Yarak mı dedi o?
One long dedi. Yarak demiş olabilir tabii, emin değilim.
جيت.
Good job.
Ya bomba bende diye mi hep ben vuramıyorum ya?
Ya şu beynin...
راهي بقرية
Kim arıyor beni Skype'tan? Kim arıyor beni Skype'tan? Utku mu arıyor ya yoksa? Ben tin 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 diye arkadan ses geliyor. Vallahi sinirlerim bozuldu. Kapatmıyor da pezevenk.
Flash flash long please. Fast fast fast.
Yok söveceğim. Yok az sonra vallahi söveceğim.
Ee, Silver One, what do you want to learn in Turkish?
One long, one long. One piece, one piece.
Tamam hocam lan.
Galatasaray.
Uh, Galatasaray is Turkish football team.
Yes, I know.
Aa vuracaktım vallahi mavi.
Kim bizdenmiş hepsi. <laughs>
Evet ben de vuruyordum. E, longa doğru kuruyorum.
Bana bir yerden mesaj geldi ama anlamadım nereden olduğunu.
Longa git. Long. Utku Utku.
Hala geliyor.
Utku atıyor.
One one city city city.
Hala geliyor.
La öldürün birini artık.
One C C one long. One uh, behind you.
Ha behind geldi, behind geldi. Behind behind.
Onu sikeyim.
One long, one long. Long, long last long.
Long var, long var, long var.
أنا نقول لك
Helal be.
Baba oyuncu.
long يسه وش بيه؟
Oyuncu koktu. Arda oyuncu koktu.
Nerede lan bu adam? Bunu da vuracağım. Nerede?
جاكو جمعيات.
<laughs> Short'ta. Onu bulamazsın. Abi elim üşüdü ya. Oynayamam sonlara doğru. G G zaten belliydi baştan G G oldu da. Ya sizin mal mal şeyiniz.
Report server يلا.
Neden?
Neyse. Kime?
Adam report server dedi. Ne yaptı ki adam? Tertemiz adama Türkçe öğretiyorum.
Harbi. Tertemiz yani.
Bu arada arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı unutma. Allah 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 Allah.
Abi ben bu Deagle'ları döverim. Ben bu Deagle'lar sinirlerimi bozmaya başladı benim.
Kelebekler gibi uçuyorum.
Melekler gibi uyuyorum bugün. Aha vallahi vuramayacaktım.
Baba oyuncu. Baba oyuncu.
G G. Yine doyum, yine doyum. yirmi yedi kill yapmışım, fena değil. Bir dakika, ranklarını merak ettim karşıdakilerin. Çok merak ettim. Ciddi ciddi acayip merak ettim. Senin rank seviyeni belli edecek şu anda karşıdakilerin rank.
Arda.
Ha.
Silver'sın ya da Silver Elite Master falansın sen sanırım şu anda. O civarlarda bir şey çok kötü değil yani.
Ne alakası var?
Ne alaka canım?
Silver Elite Master ne? Ne ya? Nova bir, Nova bir.
Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.